Merhaba, ben Mert Kuşkapan. Bugün sizlere en iyi internet servis sağlayıcısı kim, ben nasıl iyi hizmet alırım adlı videoyu çekiyorum. Bu video içerisinde herhangi bir sponsorluk çalışma yoktur ve aynı zamanda da video içerisinde geçeceğim firma isimleri tamamen kendi şahsi görüşlerimden ibarettir. Sizler eğer benim bilgilerime güveniyorsanız en iyi internet servis sağlayıcısını benim verdiğim bilgilerle seçebilirsiniz. İlk yapmanız gereken şey altyapınızı sorgulamak ve modülasyonunuzun ne olduğunu öğrenmek. Fiber mi, A D S L mi yoksa V D S L mi? Bunun için herhangi bir altyapı sorgulama web sitesine girerek mevcut adresinizde neyin olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. İsterseniz Comnet'in web sitesindeki altyapı sorgulama aracını da kullanabilirsiniz. İsterseniz Türknet'in web sitesindeki altyapı sorgulama aracını da kullanabilirsiniz. Ya da altyapı sorgulama gibi çeşitli A B C sitelerini de ziyaret edebilirsiniz. Bu sitede sorgulamanızı yaptığınızda size bir hız söylüyor. Diyor ki senin diyor mevcut altyapın elli megabittir. Senin mevcut altyapın yüz megabittir. İşte saha dolabına olan mesafen şudur. İşte fiber internet destekliyorsun gibi bilgi veriyor. Burada sizin çıkaracağınız bilgi şudur ki benim bölgemde telekomünikasyon altyapısı olarak A D S L varmış. Daha sonrasında uydunet yani TürkSat'ın web sitesinden sorgulama yapın. Bakalım onun altyapısı var mı? Bir de Turkcell Superonline'ın web sitesinden sorgulama yapıp onun altyapısının olup olmadığını öğrenmeniz. Bunların hepsini sorguladıktan sonra artık bölgenizde neyin daha iyi hizmet verdiğine bakmamız gerekiyor. Bölgenizde Turkcell Superonline'ın fiberi olup da telekomünikasyon firmalarının A D S L'i olabilir. E, burada baktığınızda Turkcell Superonline'ın fiberini kullanmak daha mantıklı kalıyor. Çünkü telekomünikasyon firmaları size maksimum A D S L bir hız verecek. Ya da hiçbirinin altyapısı yoktur. Sadece uydunet altyapısı vardır. Ya da bu altyapıların hiçbirisi yoktur. Bu sefer de sizin G S M operatörünüzden bir internet almanız gerekebilir. Bunların hepsini şöyle bir ortaya topladığınızda paylaşımlı altyapı olayına geçmiş oluyorsunuz. Türk Telekom altyapısı biliyorsunuz ki birçok firmayla paylaşılıyor. Bunlar ne oluyor? türknet olabiliyor, comnet olabiliyor, gıbırnet olabiliyor, millenicom olabiliyor, Netspeed olabiliyor. Süperonline ise kendi fiber altyapısını Vodafone'la paylaşıyor. Uydunet de herhangi bir altyapı paylaşmıyor. Benim bildiğim bunlar. Bağlantı modülasyonu ve size hizmet verebilecek olan firmaları belirledikten sonra artık bu firmalar arasından birini seçmek kalıyor. Fakat bu seçim hizmet kalitesine göre belirlenmesi gerekiyor. Hizmet kalitesi dediğimiz şey destek talepleri veya call center aramaları değil tabii ki de. Size daha az gecikme süresi ve daha kaliteli internet sunabilmesi anlamındadır. Bunları şu şekilde değerlendirebilirsiniz. İnternet bağlantısı kesiliyor mu? Evet. En önemli olan noktalardan bir tanesi şu ki internet bağlantısının kesilmesi, kopması ya da sağlayıcı kaynaklı problemler. Bunlar kesiliyorsa neye göre veya ne kadar sürede bunun çözümü sağlanıyor, buna bakmanız gerekiyor. Daha sonrasında peering noktalarının olup olmadığı. Yani siz Google'a direkt de gidebilirsiniz, dolaylı yoldan da gidebilirsiniz ya da elli tane yerden geçip öyle de gidebilirsiniz. Burada en hızlı bağlantıyı sana hangi internet servis sağlayıcısı sunuyor? Buna bakmanız gerekiyor. Daha sonrasında sizlere sunabileceği gecikme süreleri. Ben oyun oynuyorum. İşte oynadığım oyunlar genellikle şu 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 oyunlardır. Fakat bunlara gecikme süreleri hangisinde daha iyi? Comnet'te daha farklı rakamlar görüyorum. Türknet'te daha farklı rakamlar görüyorum. Türk Telekom'da daha farklı rakamlar görüyorum. Bunları bir incelemeniz, araştırmanız gerekiyor. Bazı internet servis sağlayıcıları L G diye bir platform sunuyor sizlere. Bu platformda sizin bağlanmak istediğiniz sunucuya ne kadarlık gecikmesi olup olmadığını kendiniz de kontrol edebiliyorsunuz. Bu firmanın destek taleplerine dönüşü nasıl, o firmayla nasıl iletişime geçiyorsunuz, bir de bunu değerlendirmeniz gerekiyor. Siz bu noktaları değerlendirdikten sonra artık fiyatı ortaya çıkmış oluyor ve bu fiyata göre sizin bütçenize en uygun firmayı seçebiliyorsunuz. Bunların hepsi tamamlandıktan sonra siz aboneliğinizi başlatıyorsunuz ve artık modeminiz takılıyor, internete girebiliyorsunuz. Sıra geldi iç network'e. Yani siz bir modemi koyup da evin iki oda ötesinden bağlandığınızda tabii ki de pinginiz farklı olabilir. Tabii ki de komşunuzun modemi öyle bir sinyal yayıyordur ki sizin bağlantınızı mahvediyor da olabilir. Bunların hepsi A'dan Z'ye adım adım ilerlenmesi gerekiyor. Sen altyapıyı buraya getirdin, bağlantını kurdun, bir güzel de internete çıkabiliyorsun. Ev içerisindeki network'unu da iyi bir şekilde yapılandırdığında ne oluyor biliyor musun? Sırtını koltuğa yaslıyorsun ve cayır cayır internetin keyfini çıkarıyorsun. Bütün olay bu arkadaşlar. Ben şu anda bulunduğum bölgede comnet çok iyi diyebilirim ama Ardahan'da yaşayan adam da bağlantı kötü olabilir. Ya da Ardahan'da yaşayan adam diyebilir ki ya Türk Telekom çok iyi abi diyebilir ama ben şu an Türk Telekom'u beğenmiyorum. Bu da var. Bunların hepsi birer etken arkadaşlar. Peki senin önerebileceğin internet servis sağlayıcısı var mı dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar eğer İç Anadolu bölgesinde veya Akdeniz bölgesinde yaşıyorsanız, Türkiye'nin doğu kesimlerinde yaşıyorsanız benim size tavsiyem Turkcell Superonline'ı ve Türk Telekom'u kullanmaktan asla ama asla kaçınmayın. Ama eğer siz batı bölgelerinde ya da Ege bölgelerinde yaşıyorsanız benim size tavsiyem Türk Telekom ve Süperonline haricindeki firmalara da yönelmeniz. Çünkü batı bölgesinde, yani İstanbul'a yakın olan yerlerde çok şanslısınız. Çünkü bütün veri merkezleri hemen hemen İstanbul'da. Bazı sağlayıcılar nüfusu yüksek olan illere de veri merkezi oluşturmaya ya da mikro data center'lar oluşturmaya başladı. Onları da tercih edebilirsiniz ama bunların hepsinin başında şans var. Evet, şanslıysan gerçekten de iyi bir bağlantı seni bekliyor demektir. Bugünkü videomuz bu kadardı. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa aşağıda yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de sizlerin fikirlerini, sizlerin görüşlerini ve sizlerden alacağım soruları çok merak ediyorum. Ben de yorumlarda olacağım ve olabildiğince bunları çözümlemeye çalışacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Hoşça kalın.